Merhaba sevgili Tek Teker Çok Şeker aboneleri. Yeni bir bölümüme hoş geldiniz. Almanya biraz serinledi. Havalar daha da e, çekilir oldu diyelim. Ondan önce çok felaket sıcaktı ya. otuz sekiz derece falan gördük. O kadar yani. Tam Antalya havasıydı. Antalya'ya da gideceğim için bayağı da seviniyorum. Havayı en azından biraz tatmış olduk. Almanya'da bir de hava çok nemli olduğu için Antalya kadar değil ama çok sıkıcı oluyor burada ya. Sıcak hava. Şimdi yeni videom birazdan online. Saat şimdi dört. Saat beşte yeni videom online. Orada zaten büyük bir bölümünü anlatmıştım anlatacaklarımın. Yani nereye gideceğimi, ne yapacağımı falan filan. Bu arada e, günlerim sayılı olduğu için, ya pardon, tövbe tövbe ya. Günlerim sayılı oldu derken e, motora binmeye günlerim sayılı olduğu için, çünkü zamanım olmayacak pazartesi gününden sonra. Ne yapıyoruz? Her fırsatta motorun üzerine atlıyoruz. Her fırsatta. Hiç çekinme, üşenme falan yok. Hava uyuyor mu? Uyuyor. Zaman var mı? Var. Az da olsa var. Ne yapıyoruz? Motor atlıyoruz. Şimdi nereye gidiyor bu adam diye sorarsanız, e, bu gittiğim yolda bir araba satan bir yer var. Oraya gideceğim. O neydi ya? Oraya gideceğim. Sen de geç hadi. Geç geç. Normalde bırakmazdım ama hadi iyisin. Ee, çok güzel araba satan bir yer var. Yani çok güzel değil aslında. Sırf bir fikir almaya gidiyorum. Çünkü bana yeni bir araba lazım. Şimdi değil ama en yakın zamanda. Çünkü benim araba biliyorsunuz Corsa. Mercedes'i fazla süremiyorum çünkü eşim kullandığı için onu. Ben de zaten e, okula falan giderken küçük arabalarla daha rahat ediyorum. Okulun önünde park yeri buluyorum. İş yerinin önünde park yeri bulabiliyorum. E ne bileyim yani alışveriş yaparken küçük araba olduğu için yani pek fazla temizlik falan da gerekmiyor. Biraz eski araba olduğu için ne varsa içine atıyorum. İşimi görüyorum yani. O araba çok süper. Opel Corsa C. Çok güzel. İşimi görüyor benim. Kirleniyor, çiziliyor falan fark etmez. İşimi gördüğü sürece, yolda bırakmadığı sürece çok da sağlam bir araba çıktı. yüz seksen bin kilometre yaptım o arabayla. Çok sağlam, hiç sorun çıkartmadı yani. Birkaç ufak tefek bir sorun çıkarttı ama onlar da normal yani. Fazla bir para gömmedim o arabaya. Motoru çalışıyor vallahi. Onun için dedim e, hem oraya giderim hem de madem biraz e, merak ediyorsunuz Almanya'daki fiyatları, hem onu görmüş olursunuz. Ama baştan diyeyim, o gideceğim yer ucuz bir yer değil. O adam gerçekten yani e, biraz pahalı. Kazık demeyelim de pahalı.
Yani şimdi göreceğiniz fiyatları daha da ucuz bulabilirsiniz. O adam o fiyata satıyor, alan da var. Alan olduk sürece, rekabet olmadığı sürece buralarda da pek rekabet yok. Adam fiyatları arttırmış tabii. Yani göreceğiniz fiyatlar gerçeği yansıtmıyor. Bunu söylemiş olalım. Oraya gideyim de ondan sonra devam ederiz. Evet, geldik. Sinyalimizi verelim sağa. Kimse var mı burada? Burada zaten kimse yok. Adam arabaları koyuyor. Kendi kendine satılıyor arabalar vallahi. Bakalım nasıl arabalar varmış. Şöyle gölgeye. Süper oldu ya. Gölgede durması iyi oldu motorun. Şu eldivenleri de çıkarttık mı? Evet. Bakalım neler varmış. A üç var, olabilir. Q beş. Oo. Araba dediğin işte o. Başka ne var? Golf. Başka ne var? Golf var. <laughs> Golf varyant. Fiyata bak ya. O fiyatı Skoda'ya mı vereceğim? Hayatta. Polo var bir nokta iki T S I. Temiz araba aslında. yirmi beş bin kilometre. Jantlar da güzel. Kaç P S'li? doksan mı? doksan P S on iki bin. Hayatta ödemem ya. Dedim ya, bu adam çok pahalı. Skoda'ya on bin istiyor adam. Hani on bine ben gidip ne arabalar alırım ya. Mini Cooper. on yedi bin yüz seksen beş P S. Maşallah. yetmiş bin kilometre, yüz seksen beş P S, altı vites. Her şeyi var. on yedi bin euro. Yok ya, ben böyle bir şey aramıyorum ki. Ufak bir şey arıyorum. Çok da hoşuma giden arabaların arasında ne var biliyor musunuz? Şimdi şaşıracaksınız ama suzuki Swift var. Suzuki Swift, zaten Suzuki'ye ayrı bir sempati duyuyorum. Suzuki Swift Sport var. Tamam mı? yüz iki P S olanı, otomatik olacak ama bu sefer. Onlar yaklaşık beş bin euro. beş bin, beş bin beş yüz euro. Şu arabaya bak ya. İşte araba bu. Araba dediğin bu.
Nesi varmış nesi yokmuş. iki yüz elli sekiz P S. Oha, dokuz vites otomatik. Bu araba vites attığında fark etmezsin bile. yirmi beş bin kilometre, iki yüz elli sekiz P S, dokuz vitesli. Tabi her şeyi var. Panorama dach. Jantlar yirmi birlik. Süper. yetmiş üç bin. Bu arabayı ben altmış bine bulurum. Bu arabayı ben altmış bine bulurum. Bu adam dediğim gibi çok pahalı. Yani bu arabayı yirmi beş bin kilometrede zaten altmış bine bulurum ben bu arabayı. Vallahi bulurum. Alır mıyım? Almam. Çünkü neden? Küçük bir şey arıyorum ben. Bir de şu A üçe bakalım ya. Şöyle bir A üç de olabilir. Yani dediğim gibi küçük olacak, spor olacak. Mümkünse otomatik bu sefer. Çünkü şehir içinde çok dolaşıyorum. Vites atmaktan sıkıldım artık ya. Arabayla. Ne istiyor? on, <laughs> on dokuz bin istiyor adam ya. iki bin on üç model. Cık, hayatta aga. Bu arabaya on dört bin veririm ben. Daha fazla vermem. Tamam yeni ama yirmi üç bin kilometre. yüz yirmi beş P S. Dizel en azından. yedi vites otomatik. Güzel araba. Aslında güzel araba. Bakalım biraz daha. Güzel araba. Şu Q yedi de güzel ama satılık değil o. Yok, burası açmadı beni aga. Burası pahalı. Dediğim gibi bana ne lazım? Suzuki Swift Sport. Suzuki Swift Sport. yüz iki P S olanı otomatik. Öyle bir şey istiyorum. Hani böyle siyah olursa çok güzel olur. Zaten dediğim gibi Suzuki'ye ayrı bir sempatim var. Bundan önceki motorumla alakalı bir konu. Aramızda başka bir bağ var ya Suzuki ile. Ondan sonra o olabilir. Geçen sene Hyundai i yirmi otomatik kiralamıştım Türkiye'de. Çok hoşuma gitti. Yani kimse demesin ki Japonlar, Koreliler araba yapamıyor. Bence Hyundai çok güzel bir arabaydı yani. Ama ben taktım ya. Suzuki Swift alacağım ben. Suzuki Swift bir, e, bir nokta beş Spor. Evet. yüz iki P S, yüz iki beygir. Çift egzozlu. Hem güzel görünüyor. Tipi hoşuma gidiyor. Ayrıca ayrıca çok da sportik yani.
Ben nereye gidiyorum? Nereden gideyim? Sağdan gideyim. He, sağdan gidersem belki başka araba satan yerler görebilirim. Aklıma gelir. Yani alacağım araba Suzuki Swift, Hyundai i yirmi ya da o tabi çok güzel olur, Toyota Yaris. Ama alırsam şey, hibrit alırım. Yani komple benzin ya da komple dizel değil de yarı elektronik, yarı benzin, yarı yakıt. Çok... Yok, bu böyle olmayacak ya. Bu havada araba arayacak değilim. Başka bir çare bulmam lazım. En iyisi internetten araştırmak. Ondan sonra gidip bakmak. Hava yakıyor ya. Vallahi güneş tam tepemde. Üstüm başımda siyah. Motor siyah. Acayip ısı üretiyor. Şehir içi ilerlemiyor. Ayrıca bir ısı üretiyor tabi. İlerleyememek. Soğumuyor yani daha doğrusu. Nereden gitsem düz gideyim bari. Evet arkadaşlar, kısa bir bölümde size en azından biraz anlatabildim fiyatları ya da gösterebildim fiyatları. Yani burada e, araba pazarı var ya. Sonuçta araba üreten bir ülke. Araba pazarı var. Hatta duyduğuma göre mesela Mercedes almak isteyenler direkt e, Stuttgart tarafına gidiyormuş. Yani üretildiği yere, Mercedes'in e, fabrikasına. Orada daha da ucuz alıyorlarmış. Öyle duydum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama direkt Stuttgart'a fabrikaya gidip Mercedes alan varmış yani. O zaman daha ucuz oluyormuş. Duyduğuma göre. Mantıklı pek gelmiyor ama öylemiş. Neyse, ben buradan yavaş yavaş eve kaçarım. Ondan sonra videoyu editlerim, yüklerim falan filan. Biliyorsunuz zaten prosedürü. Ee, iki günüm kaldı. Yarın cumartesi. Ondan sonra pazar. Pazar zaten bayram. Süremeyeceğim yani. İşte aileyle görüşme falan filan. Ziyaret, e, ziyaret falan. Ee, çekemeyeceğim galiba. Hava uygun aslında. Hava sürebilirsin diyor hava. Neyse arkadaşlar. Üzülerek sizden ayrılıyorum. Ayrılıyorum. <laughs> Üzülerek sizden ayrılmak zorundayım. Çünkü iki günüm kaldı. Zaman buldukça motora biniyoruz artık. Auça. Geçemezsin ki. Geçemedin. Ha ha. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Ee, tek teker çok şekerden. Şimdilik herkese bye.